Kim bilsin, kim tanısın, kim düşünsün, kim gelsin, kime, kim tavsiye etsin beni. Buna segmentasyon diyoruz. Türkiye'de segmentasyonun kuralları çok iyi bilinmemekle birlikte. Çünkü herkes herkese her şeyi satmak istiyor. Kim herkese her şeyi satmak istiyorsa başarısız olmaya mahkumdur, bunu unutmayın. Mutlaka sizin sattığınız, pozisyonladığınız şeyin bir ana core hedef kitlesi vardır. Onu iyi bilip onun üzerinden yürümeniz şart. Şimdi bir, ne dedik? Farkındalık bilinme diyorsun hoca, ne yapacağız? Farkındalık bilinme için kurallar şu. Geleneksel medyayı kullanacaksınız ama çok yaratıcı kullanacaksınız. Sosyal medyayı kullanacaksınız, interneti kullanacaksınız. Brand ambassador dediğimiz çok yanlış anlaşılan marka elçilerini kullanacaksınız. Artı B T L dediğimiz below the line, yani çizgi altı iletişimi kullanacaksınız. Bunun kuralı bu. Farkındalık yaratmak istiyorsanız bunlardan yararlanacaksınız. Nasıl düşündürteceğim ben bu insanlara ya? Nasıl düşündürteceğim? Rekabetçi fiyatlama, iyi hizmet. Hemen bu sunumu ıı, şeye varsa buranın sitesi koyalım, not almanıza gerek yok. Bizde bilgiler şeffaf, oradan alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Sorun yok yani. Hemen teslim, sürekli stok, doğru ve anında bir müşteriden soru geliyorsa ona yanıt vermek. Bunların hepsi seni daha düşünmesini ve de viral olarak yayılmanı sağlar. Satın almayı nasıl sağlayacağım insanlarda? Duruma göre yirmi dört yedi destek, İnternet sitesi gibi yirmi dört saat aç, bilemem farklılaşmak için. üç yüz altmış beş gün iade al. Bedava taşıma teslim gerçekleştir. Yani satın almayı tetikleyecek bir takım operasyonları satın alma, hepsini ayrı ayrı ekibinizle birlikte düşünmek zorundasınız. Sadakat, alıcıyı şirketin, markanın parçası yap, kendini iyi hissetsin. Ona öyle bir deneyim yarat ki çıktığında herkese anlatsın ve de kendini açıklama fırsatı edinsin. Dört madde, ikisini birleştirdim. Hepsinde yapılacaklar belli. Önemli olan yapma gücü, yapma cesareti, bundan bahsediyoruz. Marka yaratanlar da bundan başka bir şey yapmıyor zaten.